Ben her şeyden önce duyarlı, Türkiye'nin her yerinden bizi arayarak destek olan ve bizler tarafından bildirilen listeler doğrultusunda destekleri sağlayan tüm halkımıza teşekkür ediyorum. Öncelikle yangın süreci biliyorsunuz Bodrum bölgesinde, Yarımadası'nda 5. günündeyiz. Bu süreçte itfaiyecilerimiz, ormancılarımız, belediye personellerimiz, itfaiye personelimiz, yine havadan, karadan sahil güvenlik komutanlığı çalışanlarımız bir mücadele veriyoruz yangınla mücadele sürecinde. Eksikler oldu, evet, helikopterler zaman zaman gelmedi. Bu konuda sistemlerimiz oldu. Ama Bodrum'da şu anda tek sıkıntılı olan bölgemiz bizim sınırlarımız içerisinde çocuk mezarlığı ve Kisebükü hattı kaldı. Diğer taraflarda soğutma çalışmalarını yapıyoruz. Ama yine Fesleğen ve diğer tarafta Ören tarafında ciddi bir yangın var. Bugün uçakla müdahale edildiğini biliyoruz ama yetmiyor. Birkaç uçağa ihtiyacımız var bu bölgede. Çünkü zamanla yarışıyoruz. Termik santraline yaklaşmak üzere yangın. Biz buralara müdahale etmemiz lazım. Biz Bodrum Belediyesi olarak Bodrum Yarımadası'nın dışında yine Boğaziçi, Ören, nereden bize bir telefon gelirse çevremizde elimizdeki bulunan imkanlar doğrultusundaki her şeyi paylaşıyoruz, ulaştırmaya çalışıyoruz. Yaklaşık 400 kilometrelik alanda hem sahada hem alanda lojistikle çalışma yapıyoruz. Ormancılarımız, itfaiyecilerimiz gerçekten çok yoruldular biliyoruz. Onların bireysel ihtiyaçları daha da artmaya başladı. Bunu da biliyoruz. Bununla ilgili çeşitli lojistik merkezleri ve müdahale merkezleri yarından itibaren oluşturacağız. Yine seyyar tuvaletlerimiz, duşlarımız, konteynerlarımız, bunları temin edip bölgelerde noktalar oluşturacağız ve bu noktalarda daha yakından temas kurup ulaşmaya çalışacağız. Biz yangın sürecinde Bodrum Belediyesi olarak her türlü hazırlığımız vardı. Personelimiz de dahil bununla ilgili eğitmiştik, hazırdık. Ama görüyoruz ki şu anda hükümetin, özellikle Orman Bakanlığı'nın hazırlıksız yakalandığını ve helikopter temini, uçak temininde ciddi sorunlar yaşanıyor bölgede. Ama dünyada bir yangın var. Bunları görmek lazım. Şu anda eleştirmek zamanı değil. Artık şu anda yaraları sarmak ve yangınlara müdahale edip durdurmak gerekiyor. Bunun için Ören'deki yangına, özellikle Ören'deki yangına tüm yetkililere sesleniyoruz. Başta Cumhurbaşkanı, bakanlarımız olmak üzere ne olur müdahale edin uçaklarla, çünkü gerçekten termik santraline yaklaşmış durumda yangın. Biz şu anda Bodrum Belediyesi olarak bizi arayanlara da söylüyoruz. Birincisi yangın tüpü istiyoruz ihtiyaç olarak. Çünkü yangın çıkmayan bölgelerde de halka, her eve bir yangın tüpü ulaştırıyoruz biz Bodrum Belediyesi olarak. İkincisi sahada çalışanlarımız için ihtiyaç olan Atlettir, iç çamaşırıdır, bottur, bu tür şeyleri sağlamaya çalışıyoruz. Powerbank'e çok ihtiyaç var telefonların çalışması için. Duşa kabinlere, seyyar tuvaletlere ve jeneratöre ihtiyacımız var. Biz bunları istiyoruz zaten. Onun dışında gıda istemiyoruz. Elimizde yeterince gıdamız, suyumuz, ayranımız var. Lütfen vatandaşlar da Bodrum Belediyesi'nin resmi hesaplarındaki ilanlara göre bize tedarik sağlayabilirler. Çok sosyal medyada veya WhatsApp gruplarında çeşitli paylaşımlar oluyor. İnanın onlardan burada fazlası var. Her şeyden önce sahaya gittiğimizde zaten bizim sahada çalışan itfaiyecilerimiz, itfaiye erlerimiz, orman çalışanlarımız ve belediye çalışanlarımız bize ne olur bu kadar getirmeyin her şeyi. Çünkü bizim ihtiyacımız olan şeylere ulaştırın diyorlar. Çünkü vatandaşımız duyarlı, anlıyoruz. Vatandaşımız arabasını alıp yangın bölgelerine yetişmeye çalışıyor. Lütfen gitmesinler. Yetkililerden yardım istesinler. Biz toplu olarak zaten ulaştırıyoruz. Her lokasyonda irtibatlarımız var. Onlara ulaştırıyoruz.
Çok teşekkür. Bunlardan çok var bugün bizde de şey oldu.
İçerilerde miydin sen? İçerideydik. Ay şey paylaştım.
Bu araç ne zaman çıkıyor? Tamam, buraya da bir şeyler geliyor. Duman falan çıkarsa bunları kullanırsınız. Batikonlar var, sargı bezleri var burada. Arveles ağrı kesicilerimiz var. Burada maskeler var. Burkulma, yaralanma durumunda soğuk spreyiniz var. Direkt bölgeye çalkalayıp sıkabilirsiniz. Burada sinek ilaçlarınız var. Ama bunlar çok fazla. İki tanesini alabilirim. Altında da yine yanık kremlerimiz falan var. Burada burun damlamız var.
Hoş geldin.
Burada da olası bir tıkanıklık durumunda, nefes alamama durumunda tek seferlik çekersiniz. Ventolin. Bu kadar.
Yangın tüpüne çok ihtiyacımız var. Onlar da yanıyor. Tamam, şöyle söyleyeyim.
Teyze.
Çok lazım. Bunların kaydı yapılacak. İsminizi tekrar alabilir miyim? Senur Hanım, bakın.